Merhaba, ben Erol. Bu videoda Apple ekosisteminde bir cihazınız, bu iPad olabilir, iPhone olabilir ya da akıllı saat gibi farklı cihazlar olabilir. Eğer ki bu cihazlar habire yeniden başlatma ekranına takılı kalıyorsa bu problemin nasıl çözüleceğini sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Burada kullanacağımız programın ismi Tenorshare ReiBoot. Bu uygulama ile birlikte siz de eğer ki telefonunuzda bir sorun varsa direkt çözebilirken aşağı taraftaki linkten ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca aşağı tarafa gitmişken de videoyu beğenip alt taraftan abone olursunuz. Gerçekten mükemmel olur. Şimdi gelin telefonumuzu nasıl kurtaracağımızı sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Bu uygulamayı Tenorshare ReiBoot sayfasında iOS 17'yi ayrıca destekliyor. Burada tek tıklamayla kurtarma moduna ücretsiz giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Apple logosuna takılma, siyah ölü ekran, 150'den fazla iOS, iPadOS, tvOS, macOS gibi sistemlerde soruları ve veri kaybı olmadan onarım yapabiliyor. Betalar da dahil olmak üzere ücretsiz olarak bütün sürümleri telefona ya da farklı cihazlara yükleyebilirken 413, 405 gibi yaygın iPhone ve iTunes hatalarını kolayca düzeltebiliyor. Bunun dışında yapay zeka destekli onarım olduğunu söyleyebilirim. Evde 150'den fazla iOS, iPadOS sistem sorunu hızlı bir şekilde düzeltebilirken kurtarma moduna girin, kurtarma modundan çıkın gibi birçok seçenek var. Standart onarım, derin onarım, farklı onarım tipleri de burada bulunuyor. iOS sürümlerinde rahatlıkla sürüm düşürme var. Ücretsiz indirim kısmına gidiyoruz. Ücretsiz indirim kısmından ReiBoot X'i onaylıyoruz ve bilgisayarımıza bu şekilde kurduktan sonra bunu çalıştırıyoruz. Böyle bir iPhone var. iPhone maalesef ki açılırken bu şekilde kalıyor. Bunun için yapmamız gereken şeyleri hızlı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle uygulamamızı bilgisayara kurmamız gerekiyor. Burada install diyerek, start diyerek uygulamamızı başlatıyoruz. Tenorshare ReiBoot uygulaması bu şekilde gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi telefonumuzu yan tarafa koyduğumuz zaman yapmamız gereken şey bilgisayara telefonumuzu bağlamamız gerekiyor. Öncelikle yapmamız gereken recovery moddan çıkış yapmamız gerekiyor diye X diyoruz. Ardından çıkış yapmıyor. Biz buradan direkt Start Repair yani telefonu tamir et diyoruz. Eğer ki burada datalarınızın kalmasını istiyorsanız standartı seçin. Seçtikten sonra da burada bize iPhone 6s için en son sürüm indirecek. Burada download diyoruz. Konumu da seçmeyi unutmayın ayrıca. Download dedikten sonra burada indirmesi biraz uzun sürecektir. İnternet hızınıza göre değişecektir. 5 GB'lık bir dosya indiriyor. Bunun için dediğim gibi biraz bekleyeceğiz. Eğer ki elinizde dosya varsa dosyayı da indirilenler kısmından direkt telefona yükleyebiliyorsunuz. Mesela gittiniz internetten indirdiniz. İnternetten de indirdiğiniz dosyayı buradan seçip yine open diyerek açabilirsiniz. İsterseniz de uygulamadan indirebilirsiniz. Start Deep Repair diyoruz. Sonra Repair kısmına tıkladıktan sonra da burada biraz yine uzun sürebilir. Lakin burada kısalttım. Fakat iPhone'da da ekran kısmında gördüğünüz gibi kurulum işlemi tamamlamıyor. Kurduktan sonra da telefonumuz açılacak ve eskisi gibi telefonu kullanmaya devam edebileceksiniz. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Şimdi iPhone 6s'imiz de açılıyor.
Bakalım işe yaradı mı, işe yaramadı mı? Burada birkaç sistem yüklemesi yapıyor iPhone 6s'imiz. iPhone 6s'te Hello ekranı geldi gördüğünüz gibi. Burada artık kendi ayarlarınızı da yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra bütün her şeyi atlıyorum gördüğünüz gibi. Ve atladıktan sonra da artık arayüzümüze kavuşuyoruz. Siz de bu şekilde iPhone'unuzu eğer ki açılmıyorsa, farklı sıkıntıları varsa bu uygulama sayesinde yazılımsal olarak tamir edebiliyorsunuz. Yani tamirciye gidip de çok fazla paralar vermek yerine bu uygulamayı da kullanabilirsiniz. Zaten adımları tek tek gösteriyor. Telefonda yeni baştan başlatıp tekrardan açtığımız zaman da yine ekranımız gelecek, merak etmeyin. Gördüğünüz gibi yine bu şekilde telefonumuz çalışıyor. Siz de bu uygulamayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ardından bu uygulamayı kullanmak için satın almamız gerekiyor. Burada bir aylık lisans, bir yıllık lisans ve ömür boyu lisanslar bulunuyor. Aşağı taraflarda da farklı lisanslar bulunuyor. Limitsiz cihaz bir bilgisayarda 300 dolar, 10 cihaz, 15 cihaz olmak üzere seçenekler var. Ayrıca bunları satın alırken de yan tarafta bulunan %20 indirim kodunu kesinlikle almayı unutmayın. Bu şekilde siz de bu uygulamayı kullanabilirsiniz.